Yaşım yirmi idi, kapandı gözüm. Kaderim böyleymiş yazılmış yazım. Durmayın arkadaşlar, kabrimi kazın. Felek yazımı yazmış, kime ne diyor? Ekmeğim tükendi, suyum da bitti. Karalı haberim sılaya gitti. Babam var, anam yok, belimi büktü. Ecel gelmiş anne, kime ne diyem? Van okulunda beni vurdular. Savcı müddeime haber verdiler. Genç yaşımda kara yere gömdüler. Kader böyleymiş, kime ne diyem? Bildirmen künyemi annem duymasın. Ailem yavrumu öksüz koymasın. Unutsun beni de gayrı annesin. Kader böyleymiş, ağlama anne. Yoluma bakmasın evladım kızım. Yedim kurşunu da özledi özüm. Annemi bir daha görmedi gözüm. Kader böyleymiş, kime ne diyem? Kaybettim ben de baharım yazım. Dünya zindan oldu, görmüyor gözüm. Önceden yazılmış böyleymiş yazım. Kader böyleymiş, kime ne diyem? Jandarma Çavuş Mecit Yazıcı bin dokuz yüz altmış iki.